Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.
Bundan birkaç yıl önce Ramazan ayında o gecede takvime göre Kadir Gecesi'ydi. İki namazında bir mescide gittim. Adapazarı'nda. Mescitten çıktım. Yolda birine karşılaştım. Baktım, tanımadım kimse. İlk defa kendisini görüyorum ama farklı bir insan ama. Yani manevi açıdan farklı bir insan. Üzerine bir manevi hal var üzerinde. Cezbe var üzerinde. Farklı bir insan. Dedi ki bana, hocam dedi, sana bir şey sorabilir miyim? Ben tabi ona istedim görüşeyim. Yani sevdim gönlüm kendisinin de. Dedim sor, bilirsem söylerim. Bana şunu sordu. Hocam dedi, bazı mevtalar kabirde bağırıyor, çok bağırışıyorlar. Niye bağırıyor bunlar dedi bana. İşte baktım, bir makam vardır, keşfül kubur denir. Keşfül kubur. Bir insan o makama geldi mi kabirleri görmeye başlar. Baktım o durum var kendisine böyle. Boş değil. Ben onu konuşmak için sonra sordum kendisine. Dedim kabir azabı bu haktır, vardır. Ama herkes bunu görmez, duymaz ama. Şöyle bir baktı, yukarı baktı da ben duydum ama dedi böyle. Hep ağladım ben. Duydum ama dedi böyle. Yavaş. Ben duydum ama. Peki nasıl duydun? Bir köye gittim dedi. Köyün girişinde sağda mezarlık vardı dedi böyle. Baktım dedim, mezarın birinden, hem de yeni mezar, yeni mezarın birinden bir kadın sesi dedi. Kadın sesi. Aynen kendileri bağırdı böyle. Ah böyle. Ah böyle. Kadın hep yaban, durmadan böyle. Çekiyor böyle. Ah böyle. O bağırırken sanki bir yankı yapıyor etrafına. Sanki dağ taş bağırıyor böyle. Her taraf böyle. Sanki bağırışıyor böyle. Çok korktum ben dedi. Hızlı geçtim oradan. Baktım dedi, yine bir mezar. Köye gidiyor. Ve halka karışma insanmış kendisi böyle. Birine soruyor. Köye de girişlerine falan yerde bir yeni mezar var. Kim öldü buradan? Bir kadın öldü. Nasıl kadındı o? Hiç sorma diyor ona. Hiç sorma diyor böyle. Kapa diyor. Anladım tabi.
Dönüyor tabii, gidiyor evine. Aradan bir zaman sonra gideyim bakayım diyor. Acaba yine diyor kadın azaptan bakayım böyle diyor. Yine gidiyor oraya. Aynı yaklaşınca aynı mezardan aynı kadın sesi durmadan hep devam böyle. Böyle ah diye böyle yankı yapıyormuş.
Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.
Şimdi bir de hayata oradan bakmamız gerekiyor. Mezar aleminden bakmamız gerekiyor muhteremler. Şam, Allah haşat inkar diyorlar. Allah ateistim diyor. Allah tanımıyor. Peki bu alem kim yarattı ya? Seni kim yarattı? Diline konuşmayı veren kim? Beyni yaratan kim? İnsan yaratan kim böyle şey? Şu denge düzeni var ama görmüyorlar. Peki bunları görmüyorlar ama ölüm var. Ölüm var muhtemelen. Ölüm var peki. Ne oluyor bunlar? E bunlar da ölüyorlar. Ne kadar tıp profesörü de olsa, çağda yaşamın deneyimlenmesi de olsa kendisi ne oluyor? Sonunda bunlar da ölüyorlar muhtemelen. Ölüyorlar bunlar. Ne yapıyorlar? İnanmadığı din adamına bunu teslim ediyor yakınları. Teslim ediyorlar böylece. Tabi kadınsa kadın mesela. Ne oluyor? Yıkanıyor bunlar. Sonra ne oluyor? Kefene sarılıyor. Kefen nedir kefen? Havva anamızın sarıldığı kefen bez. Bak. Kim bilir kaç binlerce yıl önce Havva anamızın sarıldığı aynı model, aynı moda. Aynı moda. Hiçbir şey değişmiyor bak. Kaç bin yıllık en ilkel bir giysi. Ne yapıyor? Çağdaş olan kişi ne yapıyor? O da giyiyor böylece. O anda kendini görüyor mu? Görüyor muhtemelen. Hadis-i şerif var böylece. Ölen kişi yıkayanı görüyor, kefenini görüyor, kendisi görüyor bu şey böyle. O da ne yapıyor sonunda? O çağdaş ne yapıyor? O kefene sarıldığını görüyor muhtemelen. Pamuklanıyor, gül suyu serpiliyor. Sonra ne yapıyor? Tabuta konuyor. Nedir tabut? O da en ilkel bir araç. Ne cilası var, ne boyası ne bir şey var. Tahta böyle. Dar bir şey böylece yatıyor. Bunu omuzlayıp ne yapıyorlar? Mezara götürüyorlar adamı. Mezara götürüyor bunları. Hadi mezara girmem desin bakalım, dirensin bakalım orada. Olmuyor. Ne kadar çevresi de olsa, yakınları da olsa, dostları da olsa, mal da olsa ne yapıyor? Köşkünü bırakıyor, sarayını bırakıyor, hepsini bırakıyor. Yeraltı toprağı altına giriyor muhteremler. Orada ne yapıyor? Ne diyor orada?
Yekûlâtini kaddemtü li hayati. Yekûle ya leyteni kaddemtü li hayati. Ah ne olaydı. Bak oraya girince ya leyteni, ah ne olaydım da buraya oradan bir şey gönderseydim. Bunu yapmasaydım keşke. Çıldıracak, pişman, nadim orada. Ama azap oluyor muhtemelen şey böyle. Yani inşallah bizim bu sözümüzü onlar duyarlar inşallah. Muhtemelen. Allah duyursun onları inşallah. Hep beraber bunu çalışalım. Ona ulaşmaya çalışalım. Onları kurtarmaya çalışalım. Yani bilmiyorlar çoğu. Allah kulun gaflet almışlar bunlar. Ama sonuç belirli ama. Yani sonuç belirli. Hayat belirli. Her doğan insan ne yapıyor? Her doğan bir insan neye benziyor dünya? Bir köprü demiş dünya. Köprüdür böyle dünya. Dünyaya gelen yavru aslında nereye düşüyor? Köprü düşüyor. Köprü böyle. Nasıl köprü? Yürüyen merdiven gibi köprü ama. Durmuyor kimse böyle. Devamlı gidiyor böyle. Köprü böylece. Kimi köprünün başında, kimi ortasında, kimi sonunda ama her insan şu anda köprüdeyiz hepimiz de. Köprüde böylece. Yani bizim isteğimizin dışında bunlar ama böyle. Yani doğmak da, dünyaya gelmek de, yaşamak da, ölme, hastalanmak da nedir bunlar? Bizim dışımıza bir yönlendirme. Bunları yaratan bunu yönlendiriyor bunlar. E sonuç belliyken, akıl bunu görürken, görürken ki sonuçta ölüm, kefen, tabut ve mezar.
Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.